Hayır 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 hayır.
Pitman kod altı.
Yere uzan. Ayağa kalkma. Yere uzan.
Soyunmuşsun.
on elli yedi Victor durumu on elli yedi Foxtrot durumuna dönüştü. on yetmiş talebimiz mevcut. yüz otuz dördüncü parsel Kempton bölgesi.
Kod altmış beş kod Hareket etme, olduğun yerde kal. Kaçmaya devam edersen taser uygulanacak.
Olduğun yerde kal. Ha, sakın taser sıkma.
Edim on iki on sıfır sekiz akabinde on yirmi genel.
Olduğun yerde kal, hareket etme.
Elinde bıçak, bıçak, knife.
Ne oluyor oğlum? Tamam memurum, alakam.
Hareket etme, olduğun yerde kal.
Bıçak çekti. Aa, bıçak çekti. Tam bıçak çekti.
Shot fire, shot fire. Ellerini sakın hareket ettirme.
Benim alakam yok kimse, ben suçsuzum günahsızım ya.
Sakın hareket ettirme.
on yirmi forum dress yüz yirmi altıncı parsel on yetmiş talebimiz mevcut.
Ben tanımıyorum etmiyorum ya. Sokaktan geçiyorum.
Tutuklamak için yaklaş.
İdim yirmi yedi konuşuyor. on elli yedideki durumlar. Ee, on elli yedi durumundaki birimler. Kovaladığınız aracı tarif eder misiniz?
on elli yedi on doksan dokuz. Aksi bir hareket uygularsan ateş açılacak.
Kaşla göz arasında benim şey de gitti, motor da gitti orada ya. Memurum ben oradan motorumu alayım mı ya müsaade varsa?
Motor sizin miydi? Tamam, götürebilirsin te- aracını. Aracınızı alabilirsiniz, buyurun.
Heh, teşekkür ederim sana. Eksik.
Götür götür, yaralı adam.
İleride iki adamda bıçak var.
Evet.
Galiba.
Ne oluyor memurum burada?
Getir.
Burada U atacağım. Müsaadenizle.
Sorun yok beyefendi.
Buyurun bayım. Sorun yok.
Edim.